Kalp krizi tanısını iki seviyede, ikiye bölerek, iki kademede incelemek lazım. Bir halkın koyabileceği, koyması gereken tanı, erken tanınması adına, bir de hekimin yapacağı işler, hekimin tanıması, iki farklı durum. Öncelikli olarak halkın tanıması, kişinin kendisinin veya etrafındaki insanların tanıması çok kıymetlidir. Bu şu sebepten çok kıymetlidir. Kalp krizinde ölen insanların büyük çoğunluğu, yüzde doksanı, daha açık ifadeyle yüzde doksanı ilk saat içinde ölür, hayatını kaybeder. Kalp krizinden olan ölümlerin yüzde doksanı ilk saat içinde olur. Bu yüzden kalp krizinin herkes tarafından, sadece hekimler tarafından değil, yardımcı sağlık personeli tarafından değil, vatandaşlarımız tarafından da tanınması, bu konuda bilgi sahibi olunması son derece önemlidir. Kalp krizinde yüzde beş insanda hiç ağrı yoktur. Ancak kalan yüzde doksan beşte şu şekilde şikayetler sıklıkla vardır. Kişinin o güne kadar bilmediği, yaşamadığı göğüste, sıklıkla göğüste, göğüsün ortası, solu, sağı, yeri çok önemli değil. Göğüsün bir bölgesinde olabilir, tamamını kaplayabilir, yerinin çok bir önemi yok, genişliğinin çok bir önemi yok. Şiddetli bir ağrı, dayanılmaz şiddetli bir ağrı. Bu ağrı eğer boğaza, omuza, çeneye, sırta doğru yayılıyorsa teşhisi ağrının kalp kaynaklı olma ihtimalini daha da arttırır. Veya ağrı göğüs bölgesinde değil de bir anda çok şiddetli olarak sırtta, omuzda, kolda veya mide bölgesinde de başlamış olabilir. Kalp kaynaklı ağrı, krizdeki ağrı midemizden çenemize kadar önlü arkalı olabilir. Yerinin çok bir önemi yoktur. Burada kişi şunu söyleyebilir. Bu ağrı benim şimdiye kadar bilmediğim, tanımadığım farklı bir ağrı. Bunu kişi eğer sorulursa beyan edebilir. Böyle bir durumda katiyen vakit geçirmemek lazım. Hemen bir sağlık kuruluşuna müracaat etmek lazım.